Diğer tarafta ülkemizin en doğucu hocam.
Iğdır.
Iğdır'da Çağdaş Çavuş. En doğusu Uğur Yapıcı. Nereden nereye? Ama felsefeler aynı Uğur Yapıcı. 11 maçta 9'unu gol yememiş Çağdaş Çavuş.
Hangi takım daha kaliteli? Kadro kalitesi anlamında yani.
Iğdır, %100 Iğdır. Gece gündüz gibi.
Çok pahalı bir takım.
Sorman yanlış, bir dakika. Bu soru yanlış soru. Soruyu sorma.
Yok, şimdi bir kıyaslamaya girdik ya.
Hep seçilerek alınan en iyi oyuncular orada.
Hayır, sorma bu soruyu.
İsim olarak.
Iğdır Lig'in belki de en kaliteli
Evet.
İstanbul'un en iyi 3 oyuncusu.
kadrosuna sahip.
En pahalı kadrosu.
İstanbul'daki en iyi 3 oyuncusu şu an Iğdır'da zaten.
Evet.
Etemi, Muammer, Ali Yaşar. Düşün yani. Ona rağmen en iyi 3 oyuncuyu verdi.
Ama Iğdır çok geç toparlandı işte.
Geç toparlandı ama tam toparlandı.
O yüzden ya bu soruyu sormam gerekiyordu.
Bak Iğdır'ın da genlerinde playoff şampiyonluğu var. Geçen sezon 10 takım içerisinde ikinci ligde ben daha bu işler başlamadan önce Iğdır'ı favori görmüştüm ikinci ligdeyken. Iğdır'ın genlerinde de playoff'ta şampiyonluk var. Aynı İstanbulspor gibi. Buraya dikkat Uğur Yapıcı. Iğdır'da çok formda geliyorlar. Bakınız 11 maçın hocam 9'unda gol yememiş. Son 4 maç gol yememiş. Takım oturmuş hocam.
Evet.
Yani Bruno'suyla Regatin de geri geri geldi. Eysseric zaten bir marka. Çok muazzam bir isim.
Eysseric tam isteneni verememesine rağmen
Hocam bu halde bile şey yaptı. Bu halde bile yani.
son maç 3 tane şutu var.
Değil mi? Evet.
Kritik.
Öldürücü şutlar.
Evet.
Şimdi burada hakikaten de hani Iğdır Futbol Kulübü'ne bir şapka çıkartalım. Evet. Çok eleştirdi sezon başı. Biz de eleştirdik burada. Hani oldu olmaz.
Evet.
İşte çok para harcadılar, şunu yaptılar, bunu yaptılar ama zannedildiği gibi bir para da harcanmadı burada. Hani biraz da abartı da var bizim medyamızda. Hemen Iğdır görünce hemen diyor ki o yüksek. Hayır değil. Ben de bunu açık konuşuyorum çünkü biliyorum rakamları. Ama şu var. Iğdır Futbol Kulübü iyi yolda, rahat yolda, keyifli yolda, lezzetli yolda, rahat yolda. Hani istediği yolda son bir maç, 9 maçta gol yememişsiniz. Puantaj yükseliyorlar. Onlar da şu an playoff hattında Uğur Yapıcı.
Evet. Hocam siz nasıl buluyorsunuz?
Iğdır sezon başı bir türlü isteneni veremedi. Kadro oturmadı. Hoca değişiklikleri de hep sıkıntı yarattı ama devre arasında daha oynamış ve elit oyuncular takviyesiyle şimdi hamle şansı da fazla oldu.
Çok. Çok.
Yani maça hamle yapma şansı da var. Hoca tercihi de önemli tabii. Çağdaş Hoca hakikaten tespitleri doğru. Oyun olarak da iyi. Iğdır playoff oynayabilir. Artık o seviyeye bir takım.
Geçen sene 3. ligdeydi.
Şimdi yani evet.
Evet.
Geçen sene Çağdaş Çavuş 3. ligdeydi. Buradan ben kutluyorum Iğdır yönetimini. Daha önce Manisa yönetimini kutluyorum.
Evet, cesaretli.
Mevlüt Aktay'ın o zamanlarda. Hocam cesaret olana kazanır. Ne diyordu?
Radikal kararlı alanlar.
Tabii ki de yani 40 defa öleceğin bir kere öl.
Evet.
40 defa öleceğin bir kere öl.
Tabii.
Gençlere örnek ver.
40 defa mıydı, her gün müydü? Her gün öleceğine bir kere öl.
Her bir kere öl. <laughs> İşte her lig gibi oldu. <laughs> Hiç tabii çıkartamadık.
Evet.